Yandık diyoruz lan, yandık. Bütün vücudum haşlandı ya. Allah Allah. Nasıl oğlum? Akşama zaten. Akşama Konya'ya gideceğim ya. 3 gün yok. Ne diyor müdür? Allah Allah. Arkadaşım bana 3 gün. Ya önümüzdeki senin izinden kullansın ya. Hakkım var. Ha 3 gün lazım. Ne diyor müdür? Evet. Ne? Ayıp ya. Vallahi ayıp. Biz de koskoca kısım amiriz orada ya. Yok, bu izinleri kullanırken düşüneydi diye laf olur mu ya? Ne diyor 3 gün sonra? Ne? 3 gün gelmesen kovar mıymış? Tamam lan kapat telefonu. Kapat. Kapat. Rezil insanlar ya. Vallahi bu sefer küllüm yandık ya. Ne yapacağız? Yandık ya.
Az koy, az zehir gibi doldurma şunu ya kızım. Açık koy.
Tamam baba.
Hadi afiyet olsun bakayım.
Ellerine sağlık ana.
Hadi ye yavrum.
Dudu. Bir Esma'yı arayıver de sor bakalım Kamuran bulunmuş mu?
Sordum ya, sormam mı? Ben kendim verdim telefonu.
Ey bulunmuş mu?
Ya. İyiyim güvendeyim demiş ama bulunamamış.
Ya vay ya. O Kamuran'ı iyi ki almamışız bir. Vay ya, iyi ki almamışız biz ya.
Öyle değil mi lan? Öyle değil mi? Köyümüzün kızı o bizim sonuçta. Kendi köyümüzün kızı.
Benim bak. Benim öyle kızım olacak. Seyir tepesinden atarım aşağı. Kendime. Kızım deyince aklıma geliverdi. Ne yaptın dişçi işini?
Böngene gideceğim işte baba.
Böğüngene mi gideceksin? Kaçta gidivereceksin?
11'e verdi randevuyu.
11'e mi veriverdi? İyi git bakayım.
Beraber geçeceğiz zaten baba. Merak etme.
Sen varsan merak eder miyim hiç? Yok göz. İyi. Beraber gidiverin bari.
Vallahi Nurten, şans yani. Müfettişler geldi diye yeminle bütün izinleri iptal ettiler ya. Yani Konya'ya gitmeyi bırak. Çarşıya bile yani izin vermiyorlar o derece ya. Vallahi.
İyi. O vakit ben de gitmem. Ne işim var Konya'da tek başıma?
Olmaz. Tek de olsa gideceksin.
Niye baba? Ne alakası var? Bünyamin'in amcaoğlu işte.
Bünyamin orada bize bir tane dünürü buldu. Kamuran'ı Konya'ya vereceğiz. Geline de vereceğiz.
Vallahi.
Sen ne diyorsun Yusuf?
Öyle olacak. Sen gideceksin. O insanları iyice bir tanıyacaksın. Köyümüze davet edeceksin.
Ben böyle bir şey yapamam baba.
Öyle bir yaparsın ki.
Lan beni dinleyin. Benim kızım gurbete mi gidecek şimdi?
Lan gözünü beletme bana.
Kızın ortalarda yok. 24 saat olup duru. Zaten köyde yaşadığımız rezillik de cabası. Beni bak. Sen ben ölsek kim bakacak lan Kamuran'a? He? Eniştesi mi? Kardeşleri mi? Ben öyle uygun gördüm işte o kadar. Bak bakayım.
Dur babacığım. Anam!
Allah cezanı versin senin, değil mi?
Kız zaten yanıyorum. Ne vuruyorsun ya?
Bütün bunlar senin başının altından çıkıyor.
Hayır benim.
Babam gereken cevabı verdi herhalde Nurten. Teşekkürler baba. Ellerinden öpüyorum. Çok sağ ol. Nedir ya böyle hareketler falan? Allah Allah. Artist ya.
Ana kız ağlama gari, ağlaya ağlaya için un oldu.
Benim kızım şimdi gurbetlere mi gidiverecek?
Ana, arada biz gidiveririz, arada o gelir. Olma mı?
Olma, olma. Siz şimdi beni anlamıyorsunuz. Ana olunca anlayacaksınız. Siz beni boş verin. Nurten'im, sen akşam yola çıkacaksın kızım. Çık da eşyalarını toplayıver.
Ana hiç gidesim yok vallahi.
Babanın isteğine karşı çıkacak değiliz kızım. Baban ne derse o.
Aba, sen gidiver. Damadı hiç beğenmedim dersin. Kardeşime münasip değil deyiverirsin. Babamı ikna ederiz.
Ha, doğru diyor kız. Ben öyle yapayım. Gideyim eşyalarımı toplayıvereyim ha. Ha ana?
Dur ben hazırlayayım, halledeceğim ben. Ağlama.
Günaydın canım.
Sana da günaydın.
Nasılsın?
İyi, sağ ol sen.
Buyurun götüreyim sizi gideceğiniz yere kadar.
Ha yok sağ ol canım ya. Ben böyle biraz yürüyüş yapıyorum sakin sakin. İyi geldi.
Ya ne sakin ya. Vallahi çok heyecanlı dakikalar yaşatacağım sana. Söz hadi.
Heyecanlı dakikalar yaşatacağım bana.
Evet.
Nasıl yani?
Ya sürpriz ya hadi.
Ne?
Sürpriz ya Allah Allah.
<laughs> İpucu ver.
Ya hayır veremem lütfen. Çok güzel hadi.
Ya sürpriz sürpriz deme, ben 7 aylıyım merak ederim.
Ya Nihal ya hadi. Vallahi çok heyecanlı hadi. Allah Allah hadi.
İyi. Hadi.
Açayım kapıyı da şey olmasın. Hep açıyorum ya.
Ayağını çek.
Hakikaten sürpriz mi yapacaksın?
Evet. Allah Allah.
Nereye gidiyoruz şimdi böyle?
Bekle de gör canım.
Ay!
Burası. Bir bakalım hazırsan.
Ne yapıyorsun? Ya yeter dur. Üstüne kusacağım hadi. Ya dur dedim sana. Ne yapıyorsun böyle?
Allah.
Aa, çok fena oldum.
Dur dur açalım ben kapını ya.
Midem bulandı.
Ulan benim de başım döndü ya. Allah Allah.
Ay midem bulandı. Ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Canına mı susadın?
Sürpriz nasıl ama?
Ay çok güzel sürpriz. Hayatta tahmin edemezdim. Bu kıyafetle böyle yarış durumunu hayatta bağdaştıramazdım.
Ne alaka ya?
Yani görünüş memur gibi ama yaptığın şey yarış pilotu gibi.
Allah Allah ne var ya görünüşümde normal pantul gömlek yani ne giyeceğim?
<laughs> Hayır yani demek istiyorum ki yarış pilotu kostümü giysen tam olacaktı şu yaptığın şeye.
Ha. Ama neyse ya hadi o zaman Akyaka'ya denize falan gidek ya.
Yok canım ya, benim bugün biraz işlerim var. Sonra sonra gideriz.
Allah Allah. Bak yani söz verdin daha sonra gideceğiz ama.
Tamam tamam söz.
İyi o zaman hadi atla eve bırakayım seni hadi.
Yok canım ya, hiç almayayım ben. Yürüyeceğim biraz. Birbirine giren organlarım yerine yerleşsin. Hadi bay.
Bay. Allah Allah. Ulan kıza şekil yapalım dedik. Kızın aklı gitti ya. <laughs> Nasıl hoş kız ya Allah.
Ya abla.
Canım.
Ya ne olmuş bugün sana? Bayılmışsın kahvede. Herkes seni konuşuyor.
Aa, herkes bunu mu konuşuyor? <laughs> Ay o kadar önemli bir şey değil tatlım. Kahvede bayılmadım hem. Niyazi ile yürüyorduk.
Hı.
Aa,
Ha.
Yolda yılan gördüm, ondan bayıldım.
İyi misin peki şimdi?
İyiyim, iyiyim. Kahramanım Niyazi Bey beni kurtardı. Kucağında taşımış. Sonra da kahvede ayılttı. Şimdi de bir duş aldım. 10 numara 5 yıldızım.
İyi bari geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ya abla ben aslında senden bir şey isteyecektim.
Ne isteyeceksin?
Ya şimdi bizim bankada biraz birikmiş paramız var ya.
Hı?
Onun bir kısmı bana lazım.
Niye lazım?
Ya şöyle. Ya şimdi inekler sütten kesildi ya.
Ha?
Biz de bir formül bulduk. Başka bir yerden sütü alıp biz çıkarmışız gibi göstereceğiz.
Aa, şahane. Kızım siz deli misiniz? Öyle iş mi olur?
E abla ne yapayım? Veteriner çağırdık. Adam ineklerden kan numunesi aldı ama anca bir haftaya kadar sonuç çıkıyor. E o zamana kadar da Sultan Ana beklemiyor.
Hı. Ne kadar lazım?
Ya işte şimdilik bir haftalığına 2000 lira falan. Ama telafi edeceğim söz.
İyi tamam. Peki o zaman.
Ne oldu abla? Böyle bu kadar düşündün. Yani eğer sorun olacaksa başka bir yerden alabilirim. Kredi falan da çekebilirim yani.
Ben para meselesinden dolayı düşünmüyorum canım. Ben Cemal meselesinden dolayı düşünüyorum.
Ne alaka?
Sen Cemal'e çok hızlı kaptırıyorsun. Farkında mısın? Sonrasını hiç düşünmeden.
Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Evet böyle düşünüyorum. Bak senin gönül işlerine karışmak istemiyorum ama sonrasında hakikaten mutsuz olacakmışsın gibi geliyor bana.
Abla nereden çıkardın şimdi bunu?
Biraz düşün tatlım. Alt alta üst üste koy sonra konuşalım. Benim şimdi hazırlanmam lazım. Randevum var.
Kime? Kahraman Niyazi Bey'e mi?
<laughs> Yok. <laughs> Bünyamin var ya bir tane. O davet etti.
Allah Allah.
Çok acayip bir sürprizi varmış bana.
Bak ya. Abla yani pardon da bana diyorsun ama sen bir kendine bak. Bir Niyazi, bir Bünyamin.
Ay ne yapayım şekerim, arkadaşlık ediyorum. Sadece arkadaşlık. Senin gibi öyle Leyla olup kapılıp gitmiyorum. Tabii ki ikisi de benim janrım değil. Olacak şey mi? Ama çok eğleniyorum onlarla. Üstelik benimle çok ilgileniyorlar. Bu da hoşuma gidiyor. E niye gitmesin?
<laughs> Ay abla ya.
Nerede bu? Bünyamin Bey. Bünyamin Bey.
Sürpriz!
Ay Allah! Ay Allah iyiliğini versin ya. Ay, ne bu halin senin böyle?
Kıyafetlerde imaj değişikliği yaptım.
Ay çok şeker. <laughs> Trafik lambası gibi olmuşsun.
Evet. Aynı trafik lambası gibiyim valla. Özellikle de yeşil yaktım artık. <laughs> Anlarsın. İstersen geç yani gidelim. Sürprizim var.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Vallahi bugün seni Muğla'nın en güzel yerine götürüyorum.
Ya bak yine öyle dönmeyeceğiz değil mi kakalak gibi?
Hayır ya. Yalnız arada sırada bir ara gaz yaparım yani.
Tamam, iyi. <laughs> Hadi.
Oy. Pardon.
İyiydi şapka öyle.
Bakarız canım o zaman. Sıcak ya ondan. Araba çizilmesin şimdi üstünü başını çizerse. İş almayalım başımıza gel.
Çok güzel manzara.
Ben dedim sana bak dediğim kadar varmış ama değil mi?
Ya aslında burada ne güzel mangal yapılırmış değil mi?
Mangal Bağcı'da vardı benim aklıma geldi de şimdi burada yangın çıktı. Burada komple yandı mangalda.
Ya.
O yüzden yasaklandı ama böyle su kenarında mangal yapacağız seninle söz. Yangın falan çıkarsa kolay söndürürüz.
Tamam.
Vallahi devaju yaşıyorum ya şu an.
Ne yaşadın?
Devaju yaşıyorum şu an.
Ha.
Aynı bizim Çamlıca'dan İstanbul manzarası ya.
Sen İstanbul'u biliyor musun?
Aşk olsun ya. Memuriyetin ilk senelerinde bir Üsküdar'da başladım ben. Arkadaşlarla her pazar Çamlıca'ya çıkardık, takılırdık çok fena.
Bu Avrupa yakasındaki Üsküdar değil mi?
Tabii canım, buralar. Sonra işte evlenince Muğla'ya tayin istedik, buraya geldik yani.
Aa, sen evli misin?
Kim?
Sen.
Evliyim de ya. Çok mutsuzum yani. Boşanacağız hatta boşandık gibi bir şey yani.
Ya. Tüh. Ah, çok zor işler.
Çok.
Ama boşanana kadar biliyor musun? Boşandıktan sonra rahat ediyorsun. Tabii onun biraz alışma süreci falan var. Hayırlısı. Çocuk var mı?
Yok canım ne çocuğu çocuk falan yok.
Ha. İyi bari. Daha rahat atlatırsın. Yazık olmaz çocuğa.
İnşallah.
Hoş geldin.
Sağ ol.
Ya bu gecelerde kısa olunca hemen bitiyor ya.
Ya öyle. Çok şekersin. Çok güzel bir geceydi. İyi geceler.
Sağ ol, görüşürüz. Ha Nihal, bak mangal sözü verdi, unutma ha, vallahi darılırım.
Tamam, unutmam. Hadi iyi geceler.
Kafana dikkat et. Nasıl kapı ya? Allah'ım yarabbim, zibidi kıyafetlerle eve de gidilmez şimdi ya. Iron Man gibi olduk ya. Yalnız kız bitti ya. <laughs> Allah ulan Bünyamin. Ne adamsın lan Bünyamin. Allah Allah. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Günaydın.
Oo Bünyamin Bey, yüzünü gören cennetlik ha.
<laughs> Oğlum fenamıştı. Sayemde hepiniz cennete gidersiniz lan. <laughs>
Oğlum neredesin sen ya? Müdür bey seni sorup durdu.
Allah Allah oğlum hastaydım ölüyordum lan. Keyfimden mi yattım? Vallahi başkası olsa ölür giderdi yani. Biraz bünyem sağlam da o yüzden yani ayakta duruyorum. Hem tapu gibi raporum var ya. Kimseden korkumuz yok çok şükür. <laughs> Çalışın çalışın. Efendim Mehmet burada. Müdür müdür.
Efendim?
Şaka yapıyorum lan kafa, şaka yapıyorum. Allah'ım yarabbim özlemişsin lan. Her yer toz ya. Allah'ım yarabbim. Benim bilgisayarın faresi nerede lan? Ha, arkaya kaçmış ya. Sıkıyor ya. Bak ya vallahi yarabbim. Allah'ım araba yandı ya güneşin altında. Ben 2 dakika şunu gölgeye çekip geleyim şu arabayı. Yandı araba, kavruldu orada ya.
Bünyamin, bence gitme. Müdür seni çağırıyor.
Allah Allah, tam çağıracak zamanı buluyor ya. Araba orada yandı ya. Nar kırmızısı. Ben o renkten bir daha bulamam. Orijinal aman ya. Neyse kapı gibi raporumuz var. Kimseden korkumuz yok. Gidiyorum ben müdür yanına hadi.
Gel.
Müdür bey günaydın.
Günaydın.
Beni çağırmışsınız. Biliyorum bu yıllık izinden sonra 4 gün daha gelemedim. Acip hastaydım. Hala nefes alamıyorum, bu da raporum.
Bu ne? Bu rapor sayılmaz Bünyamin.
Nasıl sayılmaz ya? Doktorun imzası var, kaşesi var.
Bu geçerli rapor değil. Zaten mazeretsiz 4 gün üst üste işe gelmediğini genel müdürlüğe bildirdim. Mustafi sayıldın.
Müsfatih ne ya?
3 gün üst üste mazeretsiz işe gelmezsen istifa etmiş sayılırsın Bünyamin. O kadar.
Allah Allah.
Al raporunu, çık dışarı.
Allah Allah ya, hareketlere bak artist artist. Ben zaten kendim istifa ediyorum.
Artist ya. Hayret bir şey ya. Allah Allah. Ama hasta ettiler, hasta ettiler adamı. Artist. Müsfatihmiş. Ben soracağım sana müsfatih. Hayret bir şey ya. Bak sürüm sürüm süründürmüyor muyum ben sizi teker teker? Bünyamin Kalas'la uğraşmak neymiş bak nasıl gösteriyorum ben size. Hayret bir şey ya. Acaba benim Ankara'da kaç tane tanıdığım var biliyor musun sen? Bak mahkemeye verip nasıl geliyorum tekrar buraya? Hepinize müdür olacağım buraya. Artistler sensin müsfatih. Hayret bir şey ya. Bakın görün işte. Onca yıllık emektar adam müsfatih olduk. Arabanın içi yanmış ya. Kavrulmuş araba ya güneşin altında. Ay müdür seni artist müdür ya.
Bundan başka belgen var mı?
Ya yok işte o var sadece.
Bu yetmez.
Ya Allah Allah nasıl avukatsın sen ya? Rapor işte daha ne olacak?
Bu bir reçete, rapor değil ki. Bununla bir şey yapamazsın. Hiç boşuna uğraşma.
Ya bırak Allah aşkına ya. Beceremem demiyor da artist artist cevaplar ya. Nasıl avukat oldun sen anlamadım ki ya. Sanki memlekette başka avukat yok. Hayret bir şey ya. Allah Allah çaylar da öde kendin artist. Kayınço. Ne yapıyorsun lan burada tek başına?
Enişte. Telefonu tamire verdim ya. Onu bekleyip durup.
İyi yapmış iyi.
Hayırdır ya?
Ya sorma sabah sabah müsvati oldum ya.
O ne?
Oğlum işte istifa ettim. Bıraktım daireyi.
Niye?
Ne niye? Alayı rüşvetçi ya. Ben de bunlara ters gidince istemediler aralarında. Müdür elimi ayağımı tuttu ya. Ağladı gitmedi de bıraktım abi.
Yazık ya.
Bitti.
Rüşvet dönüp durur mu o kadar çok?
Rüşvet dönüp durur mu lan? İçerisi dönme dolap gibi lan. <laughs> Allah Allah. Ey yavrum ey. Vallahi bunların bu dünyada yatacak yeri yok da öbür dünyada artık kim bilir ne olur bunlar.
Enişte. Öbür dünya dedim de.
Heh.
Ben dün gece öbür dünyadan birini görüverdim.
Tövbe tövbe ne diyorsun lan?
Vallahi uzaylı gördüm, uzaylı.
Uzaylı mı gördün? Nasıl bir şey lan?
Böyle simsiyah hem mi?
He.
Yeşil ışıklar saçıp dururdu.
Ben de gördüm lan onu. Allah Allah.
Vallahi mı?
He ben onu reklam panosu sandıydım ya. Uzaylı mıymış o?
Uzaylı, uzaylı.
Allah Allah ya.
Sonunda beni anlayan biri çıkıverdi ya.
Evet evet.
Enişte, bunlar ne isteyip dururlar bizden?
Heh.
Niye geldiler buralara?
Oğlum ne bileyim hava sıcak diye herhalde Akyaka tarafları falan yakın diye buraya indiler yani. Korkma ya vallahi Allah. Bir şekilde olursa ağız burun kafa göz dalar gideriz ya. Hayret bir şey. Şey yapma sıkıntı yapma. Neyse kayınço kalk şu araba yandı ya. Arabayı bir yıkayak mıkayak bir şey yapak. Ha, toz oldu her yanı. Hadi bana yardım et.
Çayı ödemedik.
Çay işe... Çayı da avukata yazın. Avukata yazsın. Avukat benim çayı da ödedi. Kalk hadi. Tamam. Gel.